Merhaba arkadaşlar, ben VooDooTV'den Seyit. Ee, bugün Mount and Blade videosunun üçüncü <laughs> serisini çekiyorum. İlk iki videoda iğrenç bir ses sorunu olduğunu farkındayım. Ee, izleyen arkadaşlarım olursa eğer çok çok özür dilerim onlardan. Ee, Don't Starve videosunda zaten bundan bahsetmiştim. Ee, sorunu hallettim. Sıkıntı yok şu an. En kısa zamanda zaten yeni mikrofonuma geçeceğim. Ee, yeni başlayanlar, takip et, edenler, daha takipçim yok da. Ee, takip edenler olursa e, haberleri olsun. Şimdiden özür dilerim izlerse, izlerlerse. Hiç izlemeyebilirler. Zaten çok mevzu olmadı o videolarda. Ee, kayıtlı oyunlar. Biz nerede kaldık? Biz yirmi üçüncü günde mi kaldık? Evet. Kendim oynamadım çünkü. yirmi üçte kaldım. Aynen. Burada bıraktık en son. kırk dokuz kişi. Vaegir yayaları. Nord yayaları. Doğru düzgün askerimiz yok şu an. Talib'in Nord yayasıyla Rodop arbaletçisi var. Galiba bunları yukarıya çektiğimizde ilk bunlar geliyordu. Yanımızda savaşa. Evet. Şimdi ne yapabiliriz? Görevim yok. Askerim çok. Grupta boşluk yok. Sargot'ta Ragnar yok. Ah Ragnar. Ragnar dedim, adam arkamdan geçti. We meet again. Görevim var mı? Yok mu? Neden? Hmm. Neden ya abi, daha ne yapabilirim ben senin için? Neyse, bir iki haydutla kapışayım bari de. Ya da köylerine yardım edince oluyor muydu ya? Köylerle bir mevzu vardı sanki. Neyse. Şuralarda haydut maydut bir şey yakalarsak en azından seviye... Ya bana diyor ki git seviye kas gel. Şey, askerlerine, kendime bile değil, askerlerime. Sen yüz kaç kişi? yirmi. Aa, ben burayı alırım lan. Ben vallahi alırım burayı. Bunda kim var? altı atlı kıdemlisi var. Ha. Kıdemliler sıkıntı yaratabilir. Ama bu kaleyi alabilirim yani. Şu şey gezmiyor devriye. Adam bildiğin devriye geziyor. Ha haydut işte bak, bunları arıyorum ben.
Kel kızımızla yeni maceralara akıyoruz. Bu tiple lordlara trip atacağım ya. En çok da bunu seviyorum. İn atla. Ne takılacağım atla ya, Allah Allah. Ben senin gibi korkak mıyım ya? Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hop. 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 Çektim. Hop. O, o ne? O kim sıktı onu? Onu sıkmasın o. Holy shit. Adam kırdı. Kalbimi kırdı. Bir sen istedim. Çeken o hala sıkıyor lan. Oğlum nasıl bir okçuluk yeteneği var sizde? Bak vuramadım onu öyle. Gel, gel. Geri zekalı. Öldürmeyeceğim lan seni. Ha, yanlışlıkla öldürdüm. Vallahi yanlışlıkla öldürdüm. Kusura bakma kardeş. Bacımızın tipe forları veriyor muyuz? Ne kadar tipsizsin ya sen. İşte benim yarattığım varlık da ancak bu kadar olur. Al al ne veriyorlarsa. Sevmediğim bu ırk zaten. Gönlünde al. Hmm, tamam. Talim alanına yine gidelim. Dört kişi alayım karşıma. Şöyle acemiler, askerler falan. Ne verdi? Kılıç. Ha, tamam. Alırım ben hepsini kılıç. Uhu! Alamazmışım. Canım yarı başladım. Onu unuttum ben. Hop. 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 Vur bakayım. Al başına. Hop. Oo, ne oldu dostum? Ne almışlar? Talimler kırk dokuz diğerleri. Tamam, güzel, iyidir. Ayrılalım. Bakalım hemen terfi geldi. Al abi. Vaegirler kıdemli, tamam evet. Onlar atlı olacak. Ar-, bu arkadaşlar yaya olacak. Evet. Evet, bunlar da arbeletçi olacak. Bahsettiğim gibi dünyanın en iyi okçuları onlar. Şimdi bir şeye bakacağım hemen. Taraflar. Nord Krallığı kimle savaşıyor? Vaegirlerle savaşta.
Hmm, yakın zamanda ateşkes yapılabilir diyor. Şimdi ben kafa atarsam vay be, neyse kaydediyorum. Hatta şöyle. Neyse bunun üzerine kaydetsek olur. Bu kaleyi alırım ben ya. Ama önce savaş açmam lazım. Şuna. Dur uzaklaşsın mı? Save'imi aldım zaten. Nereye kaçtın ya? Adam hemen kaçtı. Aha. Aha. Kim onlar? Geliyormuş ha. Lord Doru. En sevmediğim ya. Bir senedir bu adamı görüyorum. Tanımıyorsun lan. Taleplerimi iletmek için buradayım. Teslim ol ya da öl. Seni ilgilendirmez. Savaşa hazırlan. Şimdi büyük bir orduyla kapıştığımın farkındayım. Orduda kim var ona bile bakmadım. Çünkü üstün savaş taktiklerimle... Ooo, yola yaptı adam. Adam yola yaptı. Adam yola yaptı cidden. Durun abi. Durun. Gelsin onlar, siz durun. Saldırın şimdi. Hop. Oo, o öyle olmaz. Dur. O iş öyle olmaz. O iş öyle olmaz. Canım azmış ya. Ya ben niye hiç bunları hesap edemiyorum ki? Hoppa. Alırım canını Pikachu. Lord Doru mu? O Lord Doru mu? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Bu ölünce adamlarının morali bozuluyordu diye hatırlıyorum ben. Büyük ihtimalle save'e geri döneceğim ya. Deli gibi kayıp veriyorum şu an. İnşallah ben ölmem. Evet, kaybın tanrısını yaşıyorum şu an. Oo. Abi ne yaptınız siz bana ya? Siz bana ne yaptınız ya? Lan ölün artık, ölün.
Bütün savaş tekniklerim sana yetmiyor Lord Doru. Oho, ağzıma verdi. Hem de Lord Doru verdi. What the fuck? Güzelmiş lan. Ha, kadın ölünce böyle ha, tamam. Ne yapmışız? otuz ölümüz var. Onların yirmi ölüsü var. O zaman ayrıl. Hadi aç. Yayınlar kayda girdi. Evet. Yemedi. Yapamıyormuşuz. En azından denedik. Sen kimsin lan? Hmm. İzmir Ala Kalesi. Hmm, şurayı alabilir miyim? Yolokir. Yok. Başı alırım anca. otuz altı kişi. Bir dakika bir dakika. Neyim var otuz altı kişi? Atlım var mı? Yok. Alırım ben seni. Hop. Kaçtı. Hepsi kaçtı. Bunun neyi var? Atlısı var. Kıdemlisi var. Şu, o şövalyesi falan var ya. Ezik bir tane yakalasam direkt patates yiyeceğim de. Yok yani. Köylülere saldırmam. Ya prensibim, prensip meselesi. Hani bu oyunda köylülere saldırmak gerekiyorsa eğer, öyle bir görev varsa ben o görevi yapmam. See you. Bak, bak bu ne? Bak. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek abi. Bu kaydı aldığım etrafta küçük bir birlik yok. Mençin köyüne saldıracağım o zaman. Ama köylülere değil. Köye saldırıyorum. Ne? Sığır çal mı? Abi yok tamam. Benim birliğe saldırmam lazım o zaman. O otuz kişilik birlik iyiydi ya. Harbiden iyiydi. Kim bu? yetmiş altmış dört. Abi sayı olarak geçiyor adamlar beni. Yok Kont Harald. Ölmüşsün sen. Sen yaşıyor musun sen? yirmi yayası var. dört atlısı. Al baba. Al araya. Al araya. Mendera. Sana hiç yağ çekmeyeceğim. Seni ilgilendirmez, hazırlan gülüm. elli askerim onun elli beş askerine. Hadi bakalım. İnşallah yine yolo yapmazlar bana.
Neyse. İlerideki dağa kadar yetişebilirsem adamlar gelmeden. Abi yine... Ha tamam, yola değilmiş. Şimdi okçular buraya. Piyadeler buraya. Ee, piyadeler dağılsın abi. Okçular da dağılsın. Başka da yok zaten. Dörtte adam var mı? Ha, yok tamam. Şimdi ben çıkıyorum. Bir tane okum var hazır çekilmiş onu. Şu gerizekalı kullanımı kullanamadım. Şu okçu şey atlıyı hemen alayım arada. Aynen aynen. İşte bunu istiyorum ben de zaten. Piyadeleri çekeyim yanıma. Bizimkiler hem atlılar hem piyadelerle uğraşmasın. Ha, lordları. Gel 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 gel. Gel sen buraya. Abi vuramıyorum. What? Lan çek kalkanını. Nerede onların lordları? Hücum et. Lan oğlum indir kalkanını indir. Gel gel. Tamam onu siz halledin artık. Canı göte geldi. Tamam. Yere düştü. Tamam. Çok iyi. Yeni kuvvetler geldi. Gelin abi buraya. Çekilin geri. Aynen aynen aynen. Aynen. Hop. İyi, koltuk altı yeseydim var ya G G'ydi. Aynen. Hoppa. Hoppa. Aldım canını. Hop. Cukladım. Nasıl cukladığımı gördünüz değil mi? Cidden cukladım. M L G no scope. Smoke weed every day. Oh. What? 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 Tamam artık saldırın siz de. Yeni düşman kuvvetleri mi geldi? Lan daha bu bitmedi. Hop. Oo, Dat Jokerinho. Bak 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 bak. Hop. Kastı. Neden? Çünkü çarpık yani. Hop.
Abi çok güzel kesiyorum ya. Deli kesiyorum. Oo, kesemedim. Rolf'a bak be, nasıl iş yapıyor görüyor musun? Boşuna almadım ben o adamı ya verdi. Adam soylu. Adamın arkası var. Diyarbakırlı. Hadi be, öl lan. Tam arkadan geçirdiler sana zaten. Tecavüz. Tecavüz. Lan sıkma. Ağzına sıçarım. Kime sıkıyorsun lan sen? Bak bak kaçıyor bak. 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 Aklını almaca. Gel. Aa, vuramadım ya. Gel. Gel bak götünden. Bağırın lan. Bu adamlarla kazandıysam ben zaten bütün dünyayı kazanırım. Ha, ne var? on bir ölüm dört yaralım var. Sanki birazcık sıkıntı. Ama artık esirimsin. Vay işte. Ne bu? Tamam, şeye veririm. Benim adama. Çift elli balta. Bu kesinlikle lazım bana. Bunu çıkartsam. Hmm, düşünüyorum şu an. Evet. Ama buna ihtiyacım olmaz o varsa. Aynen. Şunu kafama geçireyim. Cida. Fırlatma. Çatlak kısa yay. Ok var mı? Ok varsa yayı alırım. Yok mu? yirmi sekiz K otuz. Tamam, ben bunu şeye veririm. Adamıma veririm. Ha, otuz yedi savurma diyor. otuz sekiz savurma diyor. Tamam. Hmm, tamam bu kadar yeter bu loot. Ne verdi? Kaç dinar? beş yüz on yedi dinar. Güzel. Çoktan iyidir. Tamam şimdi şu aradan ananı kimsin sen? Save'i nerede aldım ben ya? Şu an sıçmış olabilirim. Canım az mıydı benim en son? Hatırlamıyorum ki. otuz altı asker diyor. seksen üç kişiye otuz altı asker. Bir de sağlam çıkarsa askerler G G yani. Ne olacak? Canım azmış ayrıca. Save'e geri dönerim en fazla.
on adım öne çıkmıyor lan. Şurada dur. Herkes burada dursun. Atış serbest. Abi adamın atlıları falan var ya. Ben full yaya gelecek zannediyorum. Şuna baksana. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Neyse bu adamlar adam değilmiş de. Yine de C C. Verdiler elime yani. Çok da tartışılacak bir şey değil. Ben öldüğümde oyun da bitiyor. Felç bırakmıyorlar çünkü öldürüyorlar. Hücum et. Bakalım neler yapabileceğiz. Oo, iki ölü geldi hemen. Çok kötü. Dört ölü. Beş ölü. Gitti, benim ordudan eser kalmadı ki. Ben de öldüm. Yok abi. Ayrıl. Ayrıl. İki kişi gelmişler çünkü. Yoksa ben tek başıma hallederdim bunları. O ne? Biri on dört, biri beş kişi, on kişi. Kaydetmeden çık. Kaydetmeden. Nerede burada? Tam burada bırakmışım. Yapacağım şey şuraya gidip o adamı beklemek. Çok a- çık lan, çık çık çık. Kaydetmeden çık. Deli gibi fail'lıyorum şu an, farkındayım. Özür dilerim. Ama daha çok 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 daha kısa sürecek bir yöntem buldum. Aynı yerden geçmeyecek misin? Niye geçmiyorsun aynı yerden ya? Neredesin oğlum? Ya az önce on dokuz kişilik bir şey geliyordu buraya, birlik. Aa! Heh. Abi yok. Abi what? Girme o kaleye. Girme o kaleye. Hop. Takip etme onu. Aynen. Takip etme onu. Nerede lan o? altmış dört kişi ya.
Barış imza, imzalayacak zamanı buldular ya. Yok abi. Yine kaydetmem lazım. Deli gibi save atıyorum şu an. Sıçtım ya. Hardcore sıçtım yani. Ama bugün bu kaleyi alacağım. Bu kaleyi almadan bu videoyu bitirmeyeceğim. Az önce bu taraf, tamam, bu taraftan oraya yol yapıyor. otuz dört kişi neyim var? Kıdemli okçu on üç aya gir lan gir. Lan oğlum gir gir. Ya abi kafayı yiyeceğim. Yolunu keseceğim yolunu. Ha? Tamam gel şimdi. otuz dört kişi. Al araya. Tamam ya sonunda ya. Oh kanser. Çek silahını ya. Çek, kapışacağız. Hücum et. Ne hücum ya, dur beni, beni izle, beni izle. Beni izle, hemen siz de hazırsınız savaşmaya sanki. Patır patır öleceksiniz. Buraya. Buraya. Bir buraya. İki buraya. Ne güzel bak o adamlar şeyler almışlar. Silahlar fıstık gibi. O, o Holy Diver. Cidden Holy Diver. Harbiden Holy Diver abi. Neden Holy Diver? Görmediyseniz diye ben oraya e, slow motion yapacağım orayı. Evet, slow motion. Ya da bu söylediğim cümlenin ardına slow motion olarak koyacağım onu. Şu an izliyorsunuz. Yapabildiysem. Abi what ya? What? Adama headshot attım kılıçla. Kılıçla headshot nedir lan? Büyük ihtimalle ben e, slow motion yeteneğim yetmeyecek ona da. Ya gördünüz ya. Abartmaya da gerek yok aslında şeye. Bilmiyorum. Ama adama headshot attım abi. Kılıçla ne demek ya? Kellesini aldım şey gibi, Kara Murat gibi.
Çaktırmadan da orduyu bitirdim ha. Karşıda adam kalmadı. Derken tabii ki cenabet olmanın zararları baş gösterdi. Kaçıyor musunuz siz? Nereye? Hücum. Ne okçular lan herkes. Okçular nereye hücum etsin tek başına? Oo. Balta, adam balta vuruyor lan. İnsan insana balta vurur mu? Bak kaçıyorlar. <laughs> Vuruyor sonra kaçmaya devam ediyor. Geri zekalı. Ha. Bitti mi? Tamam. Onun buradan canını alırım ben. Sevinin. Sevinin abi. Aynen. Tamam. Şimdi gidip o kaleyi alacağım. Nordlar istediğini yapsın. Umurumda değiller. Arbelet. Eğilmiş, cila, çentilmiş, balta, savurma. Az önceki otuz sekiz dedim lan. Ha bak bu güzelmiş. Göçer kılıcı. Al bunu. Normal kalkan. Al bunu. Hmm. Baltayı da al. Şöyle. Aynen. Kaldık mı kırk sekiz kişi? Save. Save artık yani. Bir save alalım. İyice aptallaştık. Nerede o? İnşallah takviye falan sokmadınız içeriye. Bakalım. Evet. Nice spike. Evet arkadaşlar, bugünlük Mount and Blade videosundan bu kadar. Mükemmel bir yerde bırakıyorum diye düşünüyorum. Çünkü ee, devamında ikinci videoda hardcore bir şey yaşatacağım size. Yani şimdi söylersem ayıp olur, sanki hiç söylememişim gibi. Tam bir seks olacak. Yani şu kaleye tek başıma fethedeceğim. Belki bir iki askerin yardımı olacak ama yapabilir, yapabilirsem, eski taktiklerim işe yararsa tek başıma bu kaleyi alacağım. Evet. Bugünlük Mount and Blade videosundan bu kadar. Ee, hepinize saygılar, sevgiler. Hiç izleyicim olmasa da bak yine trip atıyorum.
Ee, VooDooTV'den iyi günler, iyi akşamlar, selamlar. Bay bay.